bugün diyorum ki birazcık sohbet edelim. Ne dersiniz? Niye hocam siz bizde arkadaş mısınız da sohbet edeceğiz? Oğlum ne alakası var? Yani sohbet tadında ders işleyelim diyorum. Hem öğretmen demek arkadaş demektir. O yüzden madem arkadaşız bana bir 100 lira versenize ya. Hocam kendine mama alacak o yüzden istiyor. Oğlum O yüzden benim palukta sohbete çatılabilir mi? Ya şu balığı çöpe atacağım en sonunda ya Evet arkadaşlar bugün meslekler hakkında konuşalım Konuşalım üretmenim Biliyorsunuz hepiniz büyüyünce bir meslek sahibi olacaksınız Bir yerde çalışacaksınız Ya ben çalışmak istemiyorum hocam ya Ne çalışması abi Aynen abi çalışmak ne ya Şu okul bitsin full yatacağım Full yatacaksın mı? Aynen Niye sen koala mısın sürekli yatacaksın? Arkadaşlar çalışmazsanız nasıl para kazanacaksınız? Ya hocam ben çok para harcamıyorum zaten. Sen mi çok harcamıyorsun Melisa? Ya geçen kendine 26 tane oje e, 7 tane de fındıten aldı. Fındıten mi? Onlar bakım için gerekli şeyler. Bakım mı? Aynen. Dur bakayım o zaman. Hmm. Olur bak Melisa'yla dalga geçme. Dilimle döverim seni. Tübe estağfurullah. Arkadaşlar sessiz olun. Evet şimdi herkes e, ileride ne olmak istediğini söylesin ve gözlerini kapatsın. Bir hayal etsin bakalım. Hocam gözlerimizi kapatmasak olur mu? Niye? kapatınca karanlık oluyor. Ben karanlıktan korkuyorum. Tövbe estağfurullah kız. Gece nasıl uyuyorsunuz hemen? Uyku göz bandı takıyorum. Gözünü mü bantlıyorsun? Tövbe estağfurullah. Niye senin gözün sabit durmuyor da mı bantlıyorsun? Ya çayca ne anlatıyorsun sen ya? Uyku göz bandı var. Böyle gözüne takıyorsun, uyuyorsun. Ya uysam o zaman da karanlık olur. Ya o zaman çok karanlık olmuyor. Üf, ne yaparsan yap ya bize ne? <laughs> abi gece uyuyan var mı ya? Gece uyunur mu abi? Niye gece uyumayalım ya? Biz baykuş muyuz? Evet ilk kim başlamak ister? Hocam ben çay ocağında çalışmak isterdim. Tamam gözlerini kapat bakalım bir hayal et nasıl olurdun. Kapattım hocam. <laughs> hoş geldiniz beyefendi. Merhaba. Merhaba mı? Evet merhaba. Ama ben size hoş geldiniz dedim. Ee? E sizin de hoş bulduk demeniz lazımdı. Ne fark ediyor ki ya? Nasıl ne fark ediyor ya? Mesela ben size merhaba desem, siz bana hoş geldiniz deseniz saçma ölmez miydi? Ya ben müşterim niye hoş geldiniz diyeyim? Niye ya? Bir kere de müşteri hoş geldin desin. Ben hoş bulduk diyeyim. Ne öyle? Kardeşim değişik misin? Sıkıntılı mısın? Ne yaşıyorsun sen? i̇yi <laughs> e, tamam. Ne alırdınız? Kebap. Arkadaşım ne alacağım çay ocağında ya? Ya beyefendi onu mu diyorum? Neyle alırdınız çayınızı? Çayın neylisi mi var? Tabii ki de. Mesela e, nohutlu çayımız var. Sonra yoğurtlu Eee ahududulu. Bir de Sucuklu. E siz iğrençsiniz. Ne alakası var? Sucuklu çay. Evet ben seviyorum gayet de güzel. Mideniz çok güzelmiş gerçekten. Üledir Salun. Melisa çayı var mı? Dözdüm hayırdır sen nereden tanıyorsun Melisa'yı? Ne Melisa'sı ya? Oğlum dedin ya Melisa diye. Melisa çayı dedim ben. <laughs> Oğlum bak Melisa'yı nereden tanıyorsunuz öyle? Ya Melisa çayı var ya ben onu diyorum hani çay çeşidi. Ha tamam o zaman. Melisa deyince zinirlendim. Ben gidiyorum. Adamın adı Melisa galiba. O yüzden sinirlendi. Değişik ya. Abi sen bana normal, düz, böyle normal var ya çay. Onu ver. Tamam beyefendi niye bana zekam yokmuş gibi çayı anlatmaya çalışıyorsunuz ya? Ben yıllardır bu mesleği yapıyorum. Ne bileyim abi sucuk falan koyma da. Cık. Yok yok korkma. Normal çay koyacağım. Tamam Şeker ister misiniz? Olur iki tane alayım. Tamamdır. Bir. İki. Ne yapıyorsun abi? E şeker koy dediniz. Ya parmağını niye şey yapıyorsun? E şeker gibi çocuğum. Oğlum ne değişik bir şeysin sen ya. Ya sanki ayağımı değdirdim ya ne abarttın. Ha bir de ayağını şey yapsaydın. Cık. Beyefendi biz hijyene önem veriyoruz lütfen yani. İyi o zaman sen iç. E içelim al ne var al içiyorum al. Oh gayet de güzel olmuş. Biraz tırnak tadı geliyor o kadar yani. Ne iğrenç adamsın ya. Ya yapmıyorum çay ya küstüm. Bu ne şimdi? Ya bırakıyorum işi yapmayacağım ya kalbimi kırdın. Yapmazsan yapma ya gidiyorum ben. Dur gitme. Ne oldu? Sen çay mı istiyordun? Evet. Tamam. Al sana çay. Hmm. Ya benden harika çaycı olurdu. Evet kızım sen ne olmak isterdin? Hocam ben doktor olmak istiyorum. Evet nasıl bir doktor olurdun? Hayal et bakalım. Tamam. İyi. Aynen kanka. Merhaba doktor hanım. Telefonla konuşuyorum. Neyse kanka kapatıyorum ben. Hastişko geldi yine ayırdım. Tamam görüşürüz. Merhaba doktor hanım. neyim var abi? Neyim var abi? Samimiyetten galiba. E tabii ki de. <laughs> ya birkaç gündür gözlerimde ağrı var. Anladım. Senin neyin var? Benim bir şeyim yok. E siz niye geldiniz? Ya arkadaşım hasta. Ona destek amaçlı geldim. Şey neyin vardı pardon? Pardon. Birkaç gündür gözüm ağrıyor. Tamam önce bir fotoğraf çekilelim. Fotoğraf mı? Ya önce de sonra yapacağım. Hani hastayken bir de iyileştikten sonra. Ya ne alaka fotoğraf? Ya hadi hadi. Hashtag muayene zamanı. Eşek mi? Sana eşek dedi. Doktor hanım artık muayene mi etseniz acaba? Ya beni çekmediniz. Siz hasta değilsiniz. Kimi? Değil Evet, gözünüz ağrıyor. E, telefon falan çok kullanıyor musunuz? Yani biraz bakıyorum. Ya telefon kullanırken e, parlaklığını azalt telefonun, öyle bak. Ha, yani gözüm ağrımasın diye değil mi fazla parlaklıkta? Yok kanka, şarjım bitmesin diye diyorum ya. Düşünsene dışarıdasın ve şarjım bitiyor. <laughs> ne kadar kötü bir şey abi. A anladım. E, neyse, ne yapalım abi? E, bir ateşe ölçelim o zaman. Gözüm ağrıyor. Ateş ölçeceğiz. Ya ne bileyim kanka olabilir yani. Ben anlamadım. Tamam. Öyle nasıl ölçüyorsunuz ya? Sanki resim çiziyor da ölçü alıyor ya. Tamamdır. Ee, birazcık yüksek. Ateşin mi var? Ee, yani şöyle eve gidince buzdolabının kapağını açın, biraz yanında durun buzdolabının. Ee, kesinlikle düşer. Anladım. Ee, bir de son zamanlarda uzağa göremiyorum doktor hanım. Üf, i̇yi tamam. Sırf senin gönlün olsun diye yapıyorum. Evet bakalım. O. Evet. Bu ne ya? Yeto. Evet. <laughs> Bu nasıl test ya böyle? Erko. Süper. AB. A okuyamadım Nasıl ya? AB yazıyor. Hayır. AB yazıyor. Neyse tamam. AB. Bunu. Ni. Hmm. Sen sus. Tamam. Ne? Bu. İşte onu okuyamadım. Ne yazıyor orada? <laughs> Tabii okuyamazsın. Alışveriş yazıyor. Siz Alkolar alışverişi sevmediğiniz için okuyamazsınız. Ne alaka ya? Erko işte yani. Alışverişi sevmiyorsunuz. Okuyamıyorsunuz. Ya ne alaka? Küçük okuyamadım işte. Uzağa göremiyorum diyorum. Ben alışverişi severim. Her gün leblebi alıyorum. Saçma sapan yazılar yazmışsın. Yok, yeto, bilmem ne. Bak şu an geriliyorum ben. Ne gerilmesi ya? Şu an hiç iyi değilim. Susar mısın? Ya hasta olan benim. Ben iyi değilim asıl. Pekala tamam. Ha şöyle ya düzgün tedavi edin. Kalp dinleyeceksiniz değil mi? Evet, kalbe bakalım bir. Yani gözle ne alakası var? Anlayamadım. Neyse en azından mantıklı bir tedavi. O zaman yok yok kendi kalbimi dinleyeceğim. Sizinkini değil. Ne? Az önce bağırdınız bana. Kalbim hızlandı. Stres oldum. Tövbe estağfurullah. Gerçekten değişik. Ya kalk gidelim başka hastane Bu nasıl doktor ya? Gitmek kolay, dönmek zor. Ya sus be. Bir de trip atıyor. Değişik ya. Büyük ürün ya. Ben de gidiyorum. Neyse şunu alayım da müzik dinleyelim. Hmm. Benden harika doktor olurdu Sen daha kendine bakamıyorsun. Hastalara nasıl bakacaksın? Hmm. Evet sen ne olmak istiyorsun? Hocam ben kasiyer olmak isterdim. Tamam kapat gözlemini. Hmm. Hoş geldiniz beyefendi. Kolay gelsin. Okutma sesini ağzıyla yapıyor ya. Tövbe estağfurullah. Aha cihaz detone oldu. Beyefendi tartmanız gerekiyordu. Ben dün tartıldım biraz zayıflamışım. Ya beyefendi siz değil havucu tartmanız gerekiyordu. Ha havucu. Neyse ben şuradan şey yapayım. Tamamdır. Ya beyefendi bu ketçabın barkodu yok. Balkonu yok mu? Benim evim balkonu var. Ya beyefendi sizin ne saçma bir algılama sisteminiz var ya. Barkodu yok diyorum. Ya benim kulak duymuyor biraz. Eee beyefendi mayonezlerde indirim var. 74 TL'den 73 TL'ye düştü. İster misiniz? 74'ten 73 TL'ye düştü. Evet. Vış tövbe estağfurullah ne kadar çok düşmüş ya. Umarım düşerken can acımamıştır. Çok düşmüş yani. Beyefendi büyük indirim. Tabi tabi gerçekten inanılmaz büyük indirim. Dalga mı? geçiyorsunuz? Nasıl sen mi dalga geçiyorsun abla ya? Bu nasıl indirim? İyi almayın. <laughs> bu hala bir de trip atıyor ya. Ödeme nasıl olacaktı? He kartla ödeyim. Tamamdır. Ee, şuraya gelirseniz şuradan okutabilirsiniz. Kartımı okutayım. Evet beyefendi. Ya benim kartım okula gitmiyor ki okutayım. <laughs> Öyle bir şaka yapayım dedim. Yapmasaydınız keşke. İyi tamam al. Beyefendi yetersiz dedi. Ne? Beyefendi yetersiz diyor. Kartınızda para yok. Ha sen bana fakir diyorsun yani. Beyefendi ben demiyorum. Kartınız diyor. Ha ben yalancıyım yani. Ya ben size ne zaman yalancı dedim. Ha bir de bana bağırıyorsunuz. Ya yeter artık bırakıyorum işi. Hmm. Benden çok anlayışlı bir kasiyer olurdu. O ben aşçı olmak istiyorum. Tamam. Bakalım. Tamam diyor o yüzden. Hmm. Cevusam, tostun çıralı burada dur. Abi merhaba, kolay gelsin. Hüseyin hoş geldin. Abi bana bir tos versene. Abi bana bir tos versene. Hüseyin, benden tost almak o kadar küçük olay değildir. Ne alaka ya? Herkes benim tostumdan alamaz öyle. Abi alt tarafı tos alacağım. Hüseyin bu tostu yiyebilmen için önce hak etmen lazım. Niye abi sen bilgisayar oyunu musun? Levelleri bitirince ödül olarak tost mu veriyorsun? Gerçekten canın tost yemek istiyor mu? Evet. Ya ben tostu yaptıktan sonra yemezsen? Niye abi üzülür müsün? Ben üzülmem. Toz makinası üzülür. İyi tamam yiyeceğim. O zaman uşağım sana şöyle menü vereyim oradan bak. Bakayım abi. Hamsili toz, levrekli toz, istavrit balıklı toz, karışık balıklı toz. Abi bu ne? Menü uşağım. Abi sen tost yaptığına emin misin? Evet uşağım. Abi hamsili tost ne ya? Yani balık yemek istesem balıkçıya giderim. Sen tostçusun. Uşağım benim tostlarım çok özeldir. Herkes yiyemez. Abi bunu yemek için buraya gelirken midemizi getirmemek lazım. Uşağım bak adamı sinir etme ben. Çara diyorsunuz benim paluklarımla doğru konuş. Abi bir şey demedim de yani normal tost yok mu? Peki sen normal misin uşağım? Hayret bir şey ya. Neyse bana karışık balıklı tost ver ya. Tamam uşağım hemen hazırlayıyorum. Etmeğimizi alalım şöyle. Tamamdır. Şunu koyduk. Evet. Ee, şunu da şey yapalım. Ekmeğimizi şöyle kapatalım. Hazır Usta. Yuh o ne ya? Usta karışık balıklı tost işte. Abi nasıl karışık bu ya? Bir tane var balık. Usta bu balığın kafası karışık. Yani o anlamda karışık. Yani kafası karışık. Düşünceli bir balık. <laughs> ya ne saçma bir yer burası abi. Her şeyi geçtim. O nasıl balık öyle abi? Bunu dinozor mu yiyecek? İnsan yiyecek ya. Adamı sinir ediyorsunuz. Yapmıyorum. Bırakıyorum mesleği. Neyse bunu da alayım yanıma çanta olarak kullanırım. <laughs> Benden harika aşçı olurdu. O yüzden ben spor hocası olmak isterdim. Tamam, kapat gözlerini hayal et. Ediyorum hocam. <laughs> Kolay gelsin abi. Bu iş tövbe estağfurullah. Ne diyor ki bu adam? Alo memur bey e, burada bir olay var e, bir tane adam poşetle tartıştı e, şimdi poşete yumruk atıyor abi düğme abi düğme poşeti yazık ya. Abi yazık. Vurma poşete ya. Neyse sorununuz konuşarak çözül lütfen abi. Düğme poşete ya. Yapma. Sen ne anlatıyorsun oğlum? Hadi ben şimdi be hanım. Özür dile poşet. Hadi bakayım abiden özür dile. Oğlum ne yazıyorsun sen ya? Ya yumruk atıyorsun ya o yüzden. Oğlum değişik misin sen? Spor yapıyorum. He he abi pardon ben öyle görünce. Spor yapmaya mı geldin dozdum? Abi ben zayıflamak istiyorum ya. Bak sana göbeğime. Yani göbeğimin kendine ait bir yaşam alanı oldu artık. O kadar çok yani. Zıkıntı yok dostum. Ben sana yardımcı olurum. İki ayda benim gibi ölürsün. Ya aslında ben lama olmak istemiyorum da neyse. Bir gözler bakalım kol kazlarını. Yani bu işte abi bende yani tavuk kemiği gibi. Kas yok bende. Dostum yemek yemeyi seviyorsun galiba. He abi yiyorum. Abi, gece yiyor musun? He gece de yiyor. Dostum şimdi gece yemek yiyip yatıyorsun ya o yüzden kül alıyorsun. Yani gece yemek yiyip yatmakla alakalı bir durum. He o zaman yatıp mı yemek yiyeyim abi? Nasıl yani? Abi dedin ya yemek yiyip yatma diye. O zaman yatarak mı yiyeyim yani uyurken mi yiyeyim? Dostum senin beyin kasına da ihtiyacın var galiba. He var biraz abi. Dostum gel böyle birazcık yumruk çalış bakalım gücün nasıl güzel. Olur abi. Vış acıdı kolum ya. Oğlum sen mi yumruk atıyorsun o mu atıyor belli değil ya. Ya abi bu ne ya tübe estağfurullah bu beni dövüyor ya. Zanne çok işimiz var. Ya ben yapmıyorum spor ya şuna bak poşetten dayak yedim ya sen de saçma sapan öğretiyorsun. Oğlum bak beni zindirlendirme uçarım sana buradan. Ya sen nereye uçuyorsun ya? Kağıttan yapılmış uçak gibi yamuk uçarsın sen. Ya bırakıyorum mesleği ya çalışmayacağım ben. Hmm. Benden harika spor hocası olurdu ya şu ders bir bitseydi ya. Evet bu ders bu kadardı arkadaşlar. Hepiniz harika meslekler seçmişsiniz. Oh be bitiyor sonunda. Hocam bu arkadaş söylemedi ne olacağını. Oğlum ne güzel fark etmemişti hoca ya. Niye hemen söylüyorsun? Aa evet oğlum seni unuttuk ya. Sen ne olacaksın söyle bakalım. Ee, hocam ben ee, bu arkadaşların hayalinde oynayacağım. Bak bak sırf ders bitsin diye kolay yolu buldun. <laughs>